Hera sosyal medyanın yakından tanıdığı bir köpek. Hatta bir fenomen, ancak bu dünya tatlısı dostumuz kanserle savaşıyor. Sevenlerinin ve elbette sahibinin tek dileği güçten düşen Hera'nın iyileşmesi, tekrar o eski enerjik günlerine dönebilmesi.
Eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz.
O mutlu hali yerini halsizliğe bıraktı.
Hera, tamam, şşş, tamam, tamam, tamam.
Işık saçan gözlerinde şimdi tarifi imkansız bir acı var.
Şu an onun gülüşü için tüm her şeyimi verebilirim.
Hera birkaç ay öncesine kadar sosyal medyada binlerce kişinin takipçisi olduğu bir fenomendi.
Şundan. Dayak yemeye utanmıyor musun? Çabuk utan. Çabuk utan.
Kötü haberse veterinerinden geldi.
Akciğer kanseri olduğunu öğrendik. Yaşı da ilerlediği için hareketleri biraz daha kısıtlandı. Otur oraya şimdi. Patilerini bir kaldırır mısın? Merhaba de.
Onlar umutlarını hiç kaybetmedi ama sinsi hastalık günden güne Hera'nın gücünü tüketti.
Ama beraber fotoğraf çekilmiyoruz diye de küsmez değil mi? Tamam ya beraber çekilelim. <laughs>
Hera'nın o cıvıl cıvıl halleri ne yazık ki biraz uzakta kaldı. Çünkü akciğer kanseriyle mücadele eden Hera şimdi makinalara bağlı ve kanserle mücadelesinde epey ağır durumda.
Epilepsi krizleri geçirmeye başladı. Dilini yutma, nefes alamama aşamasına kadar geldi bu krizler.
Sahibi Halil İbrahim Aşar yoğun bakımda tedavisi süren Hera'nın başından gece gündüz ayrılmıyor. Susuzluğunu zaten belli oluyor.
Baba yüreği olunca dayanmıyor. Gözleri görmüyor. Kulakları duymuyor. Sadece koku duyusu çalışıyor. Onun için de sürekli elimi burnuna götürerek, ağzına götürerek yanında olduğumu hissettirmeye çalışıyorum.
Durumu hala kritik. Takipçileri ve ailesinin tek isteği Hera'nın bir an önce sağlığına kavuşabilmesi.
Ben 10 yıl boyunca yaşadığım her şeyi her gün akşam normal standart bir arkadaşım gibi Hera'ya anlattım. Allah korusun, Allah gecinden versin bir şey olursa o gün gidip kime anlatacağım onu çok merak ediyorum.